Herkese merhaba arkadaşlar. Paşa Efe Kartal da kendine bir sokak ayarladı. Kendisi Pizza Stein hemen şuradaki, şu an bile görünüyor oradaki kalabalık. Bakın görüyorsunuz. Burayı, bu sokağı tamamen ee, şu ara sokağı kendine ayarladı ve burada adamları illegal materyal satışı yapıyorlar. Silah, uyuşturucu vesaire gibi. Şimdi şöyle ufaktan bir mekanın içerisine doğru bir adım atalım, bir ziyarette bulunalım bakalım. Onlar beni önden bekliyorlar ama tabii ki de İdris Yurtseven ters köşe yapar, arkadan ziyaret eder. <laughs> Bak önde deli gibi beni arıyorlar. Bak şimdi bak beni burada görecekler, şaşıracaklar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Beyler İdris gelince haber versenize.
Hoş geldiniz İdris Bey, hoş geldiniz.
İdris burada zaten.
İdris Bey hoş geldiniz.
Ne oluyor lan?
Hoş geldiniz İdris Bey.
Ne oluyor lan? Beyler tezgaha kim bakıyor tezgaha?
İdris Bey sabahtan beri sormayın ya.
Kim bakıyor tezgaha?
Ben ben İdris Bey buyurun.
Sen bakıyorsun kardeşim. Sen bakıyorsun kardeşim.
Evet abi, evet İdris Bey ben bakıyorum.
Yani geç tezgahın başına o zaman amına koyayım.
Geçeyim İdris Bey.
Hoş geldiniz.
Ne var? Ne var?
İdris Bey şimdi ee,
Kokoreç var, o var burada.
kokoreç var, sosisli hamburger, su, her türlü yemek var yani.
Ee, oradan oradan bana başka şeyler de vardır ya sende.
Arabanı düzgün park. Demo, düzgün park et arabanı.
Ee, nasıl şeyler İdris Bey?
Geç kardeşim hadi.
Tamam.
Yani başka nelerim var?
Yürü.
Bilmiyorum ki.
O
Başka bir şey yapmıyor mu?
Ee, şimdi İdris Bey daha bugün açıldığı için tezgahımız. Biraz e, şeyleri halletmeye çalışacağız.
Adana kebap falan demişlerdi ama.
Kebap ha o şekilde
İyi.
Heh, kebap şişmiş var mı?
İdris Bey.
Haktan Bey bakar mısınız?
İdris Bey hemen şey alıp geleyim mi? Kıyma falan alıp geleyim mi
Açın lan,
Ee,
size?
yaklaşmayın adama fazla. Açın.
lavaşta bir Adana yap bakayım bana bir bol soğanlı.
Tamamdır İdris Bey hemen yap.
Heh, eyvallah.
Kıyma alsanıza
Efe.
Gelin buyurun İdris Bey.
bana şu marketten.
Geçelim oturalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Beyler kafayı rahatlatmak isteyen var mı beyler? Kafayı rahatlatmak.
Fakat bir şey söyleyeceğim Efe. <laughs> Bu sefer de tezgah
Evet.
Bana versene tanzum var.
okey de bu adamların gene başımızda be kardeşim. Niye böyle be? Hep böyle be.
Ya bunların
Sen bunlara niye laf geçiremiyorsun be Efe?
ya ben bunlara diyorum her şeyi dinliyorlar, bir tek sizi görünce heyecanlanıyorlar ya, ben anlamadım.
<laughs> Ay Allah. Bak arkada bir tane çakarlı eski kebin geziyor.
Bir tek yani size karşı böyle yani.
Ya bu adamların çok değişik ya. Vallahi şunlara bir o ayarı vermen lazım ya.
Tuhaf. Oğlum şu yabancıları gönderin şuradan. Yabancılar ne arıyor amına koyayım?
Beyler hadi yabancılar bakın
Gönderin.
Emre
Şimdi Efe.
uzaklaşalım beyler.
uzaklaş.
Efendim.
Beyler yabancılar uzaklaşalım.
Ee, bu adamın ne yapıyor bak arkada bale male yapıyor, bir şeyler yapıyor bak.
Git.
Yıkık dökük bir araba var ya arkada.
Git kardeşim benim.
Onun üstünde bale yapıyor, değişik hareketler yapıyor.
Ha evet evet.
Geç bakayım bir daha yap onu.
Beyler hadi dağılalım. Beyler dağılalım.
Geç oraya bir daha yap onu, bir daha yap.
O, o içmiş içmiş şu an kafası
Yanlış oldu İdris Bey, yanlış oldu.
Geç geç, sen bale yaptın az önce.
güzel.
Geç bir daha yap, seni bir dansöz edeceğiz bugün. <laughs> Bak bak şu adamını izle bak.
Bir hanginiz hanginiz ya?
Bak şimdi bak bak. Bak bir hareket yapacak bak.
Ben mi İdris Bey?
Bak bak harekete gel. Bak bak adam bale yapıyor ya. Oo kıvırtacak yani, utanmasa kıvırtacak dansöz gibi.
Şimdi tezgaha bir takviye geçelim ha Efe. Gel bakayım sadece sen benimle.
Doğrudur. Tamam.
Diğer adamların kalsın burada.
Tezgaha bakın oğlum siz.
Şöyle biraz arkalarda konuşalım ha.
Buralar da güzel ama İdris Bey.
Güzel güzel. Siz beni önden beklersiniz ama İdris Yurtseven ters köşe yapar, arkadan gelir yani.
Karabayır geldi. Devran Karabayır geldi. Sorun çıkartıyor.
Devran mı geldi?
Çıkartmaz çıkartmaz. Selamımı söyleyin ona, arkaya gelsin sadece
Gidin,
Yok,
kendisi.
İşimiz var.
Ederim diyor.
Tanzu kardeşim bak bir şey söylüyorum, beni dinle.
Tamam, tezgaha
Öyle boş kelime yapma. Diyorum ki İdris Yurtseven'in burada olduğunu söyle. Sadece kendisi arka tarafa gelsin. Bunu söyle diyorum sana. Yok uzatma kardeş.
Tamamdır.
Ne diyorsam o.
İdris Bey ben söyleyeceğim.
Tamam. Ya sen bu adamlara vallahi tek lafta anlatmayı öğret be. Vallahi adamlar on kere de anlıyor bir şey ya. Şimdi Efe kardeş, ne kadar param var? Ne kadar ayırdın?
Vallahi üç buçuk milyon var.
He kardeşim buyur.
O-
Siz niye geldiniz şimdi? Hayır olsun.
Oğlum gelmeyin dedim ya, tezgaha bakın dedim ya kardeşim, bir siktir ol gitsene şuradan.
İdris Bey e, dürümü getirdim ama.
Eh ver. Uzatarak dürümü ve ayranı alır. Siz bana iki kilo aldırtacaksınız bak, günde iki kere üç kere yemek yediriyorsunuz bana.
Üç kere yemek yediriyorsunuz bana.
Tamam aldım, hadi devam et kardeş.
Tamam.
Tezgahınıza dönün. Söyleyin Devran da oradaysa gelsin. Dürüm ayran alır. Dürümden bir ısırık alır. Bunlar da ne Adana yapıyor ha. Siz Mersinlisiniz ama vallahi Mersin, Adana'da niye Adana yapıyorsunuz ha? Mersin Adana'sın bu da.
Mersin kebabı birisi.
He.
Bizim orada buna kıyma derler. Adana Denmez orada.
Allah Allah. Adana demiyorlar, kıyma mı diyorlar?
Aynen birisi.
Allah Allah. Ne diyoruz peki? Kıyma dürüm istiyor mu diyoruz?
Aynen. Bana oradan ustam misal bir tane kıyma. Aman o şekil.
Allah Allah. O nasıl iş ya? Oğlum siz Mersinler var. Herkes gider Mersin'e, siz gidersiniz tersine amına koyayım. Yemin ediyorum ha.
Allah.
Vallahi siz Mersinler abi acayip.
Geldi İdris Bey.
Zeki, Zeki de gelmiş.
Zeki.
Hemen Zeki benden uzak dur kardeşim de. Şimdi sen şu adamlarını bir etrafa gönder bak, yakınımızda adam olmasın bak, özel konuşacağız.
Tamam, oğlum Uzaklaşın, bir özel bir şey konuşacağız.
Konuşamıyorum Efe. Gidin tezgahın başına, tezgah kim tutuyor baksana, tezgah bomboş.
Tombik uzaklaş tombik.
Hadi gidin tezgahın başına.
Abi.
He kardeş.
Abi, abi çok fakirim vallahi, yüz bir dolarım var.
Ya al şunu koy cebine.
Abi Allah
Hadi uzaklaş, uzaklaş.
Abi abi.
Mahallenin
Al şunu koy cebine, hadi uza.
Abi, abi sen adamsın abi.
Abi Allah rızası için para ver abi. Allah'ını
İdris Bey mermi param kalmadı. Biraz verir misiniz?
Abi Allah
Al, al sen de hadi.
Mahallenin de dilencisi bitmiyor amına koyayım.
Hadi devam edelim. Evet Efe, üç buçuk milyon param var dedin.
Aynen.
Pekala öyleyse. Bunu nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun? Ne almayı düşünüyorsun?
Vallahi Uzi, M P beş, o silahlardan alırsak biz satarız.
Ufak silahları mı faydalanacaksın?
Aynen aynen.
Kafa yeni bastı galiba.
Ufak alıyor genelde millet. Ya bir tık öyle oldu İdris Bey.
Peki Efe, diyelim ki sana silah satmadım ikinci kez. Ne yapacaktın?
Yani silah satmasanız ben bu elimdeki paralarla satan kişileri bulmaya çalışacaktım. Ucuz alıp burada yine iyi bir fiyata satmaya çalışacaktım.
Yani nereden
Ya ka
Ya da benim köşedeki
bulacaksın o kadar ucuza?
uzaklaş lan.
keleş yaptım İdris Bey.
Yani sınırlı sayıda silah aldın zaten. Hangi birini alacaksın? Hangi birini satacaktın ki?
Vallahi bir keleşler var.
Neyse. Neyse.
Sattık onların çoğunu da bir iki tane kaldı ama elimizde.
Kardeşim.
Şimdi silahlara geçelim.
Ya
Ne alacaksın? Uzi iki yüz elli, T dokuz iki yüz elli, Deagle yüz kırk, Colt yetmiş, Shotgun üç yüz yirmi beş, M P beş üç yüz.
Ee, tamam. M P beş ne kadar? İyi güzel. O zaman biz Teç alalım. Uzi alalım. Bir de M P beş alalım. Öbürleri çoluk çocuk silah zaten.
Kaçar tane?
Bir hesaplama yapalım. E, Teç kaçtı? Bir K'da yazabilir misiniz? Bir ben aklımda tutamadım da.
Yazalım. Şöyle yazalım. M P beş üç yüz, T dokuz iki yüz elli, Uzi iki yüz elli, Deagle yüz kırk, Colt yetmiş, Shotgun üç yüz yirmi beş.
Hesaplama çekeyim iki dakika.
Küçük silahların hepsi bu şekilde.
Tamam.
A K'de beş yüz.
Bir hesaplama çakalım şuradan.
Evet, sen bana adet söyle. Ya da istersen üç buçuk milyona göre kasanı senin ben yapayım.
üç tane M P beş alırsak
Ne dersin?
tamamdır, öyle de olur İdris Bey.
Komple bana bırakıyor musun?
Ya, komple sorar.
Komple bırakıyorsun. Tamam.
Yanlarsınız.
O zaman şöyle sana bir hesap yapalım. Tamam mı? Bir buçuk milyonu üç yüze bölsek üç yüz bine bekle. bin beş yüz bölü bölü üç yüz çıkar sana beş. beş az. ikiyi bölelim. iki bölü üç yüz. iki milyon bölü üç yüz bin. altı virgül altı diyor. Onu biz de yaptık hadi. Bana çık oradan iki milyon. Sana yedi tane M P beş yazdım iki milyona.
iki milyon çıkalım. Tamamdır.
Tamam. Ondan sonra kaldı geriye bir buçuk.
Bir milyonluk daha bir şey yapalım.
Bir buçuk değil mi? Bir milyon mu?
Yani bir buçuk var da beş yüzde kalsın ya, onu şey yaparız.
Tamam, o zaman beş yüz harcamıyor mu? Bir milyonluk mu kasa yapalım?
Aynen aynen bir milyonluk.
Tamam. Ona da iki T dokuz iki Uzi mi yapalım? Ne diyorsun?
Tamam öyle yapalım İdris Bey.
Tamam. iki T dokuz iki de Uzi yapalım öyle.
Tamam. Dönüyorum bir de.
Ver onu da. Gel aracın kasasından. Bir tane aracını benim aracın kasasına yaklaştır. E, taşıyalım onları.
Buyurun.
Gel.
yardım lazım mı İdris Bey?
İdris Bey, Zeki bir para getirecekmiş de size zahmet bir o parayı da bir şey yapalım. Ona da mal alalım. Bir para getirecekmiş.
Tamam gelsin. Siz de bir tane araba yaklaştırın bagajı.
İdris Bey yardım lazım mı?
Tamamdır.
Gel gel kardeşim, taşıyacaksınız şimdi.
Benim bir araç olacaktı ya. Ben önden bir aracı alıp geliyorum İdris Bey.
Tamam.
İdris Bey, İdris Bey.
Efendim.
Kardeşim uzaklaş.
Bu insanlarla ne işiniz var?
Haydi habercilere yakalanıyor amına koyayım. Nasıl yani ne işimiz var?
E, bu insanlar pek de tekin birilerine benzemiyor.
Oğlum indirin silahları.
Onlar benim korumalarım ya, korumalığımı yapıyorlar. O yüzden silahlılar.
Ama bu silahlar hani bu arkadaşlar terörist değil sonuçta, bu silahlar.
Tamam, benim korumalarım bunlar. Siz yaklaştığınız için adamlar beni koruyorlar.
Korumalarınız bu silahları mı taşıyor?
Röportaj vermek istemiyorum ve bu haberin yayınlanmasını istemiyorum kardeş.
O zaman
vallahi ben bu haberi yayınlarım.
Uzaklaş kardeşim.
Röportaj vermek istemiyorum. Bu haberin de yayınlanmasını istemiyorum.
Zeki Zalim,
Seni me seni o T R T'nin başından ihraç ederim.
Parayı Zeki.
Tamam.
Oo. Hadi uza bakayım.
Hadi. Hadi kardeş.
Git lan şuradan.
Uzaklaşın buradan baya.
Zeki parayı
Sabah gazeteye bakarım öyle mi? Bakalım o sabah sen yaşıyor musun sabah? Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hadi lan İzmarit yürü.
Ne diyorsun oğlum lan İdris Bey?
Tamam. Kaç tane Bana zalim parayı.
Ee, yavşak. Şimdi bir uzaklaş bakayım.
İdris Bey, İdris Bey.
Beyler dağılın.
Efe yaklaştırdın mı aracını? Şu aracı çek şuradan.
Bir saniye.
Bu araç kimindi? Albay senin mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Çek şu aracı.
Çekeyim patron.
Hadi çek.
Şunun içinde ben şu malları alayım da şunu bir şey boşaltsın.
İdris Bey sizin için kıyayım mı ona?
Efe getir aracını, bagajını aç. Adamların taşısın şunları.
Köylü kim ya?
Heh, açın bagajı, taşıyın bakayım hadi. Benim aracın bagajındaki şu iki kutuyu alın, taşıyın bagajına.
Nevzat
İki kutuyu alın. Koyun oğlum zalim.
Hadi taşıyın bakayım. Evet şöyle silahları aktaralım.
Öbür kutuyu da koyun,
Onlar kutuları taşırken biz de silahı sistemsel olarak aktaralım. Efe kasa dolu.
Kasa dolu. Bekleyin ben bir tane daha ya da tam siz bana atın. Verin bana.
Senin de üstün dolu. Al zalim.
Bana atabilirsin.
Senin de dolu.
Bana
Al.
Ver ver bana ver İdris.
Benimki boş.
Bana da yok ya.
Al, al Zeki.
Bir saniye burada bir Zeki mi?
Evli çocuklar aç ya.
Tamam. Tamam. Senin kutulara yüklediler Efe. Sen aracını al, kalabalık yapmasın. Bu kadarı bence şu anlık yeterli. Ziya'ya yok. Ziya en son zaten beni... Ziya diyorum, Zeki. En son Zeki beni zaten kumartta düzeltti. Bir de ona silah satıp iyice kendimi düzelttemem yani.
İdris Bey buyurun.
O
Nasılsınız İdris Bey?
O T R T C'yi de tamam mı? Buluyorsunuz, beni arıyorsunuz. Onu kaçırın. Beni arayın.
Tamam İdris Bey.
Oynamıyor muyuz İdris Bey?
Gel
Efe, o T R T'ciyi bulun. Beni arayın, kaçırın onu daha. Beni arayın.
Tamam İdris Bey, onun kafasını keselim.
Hadi. T R T'ci bize reklam edecek ya. Evet, biz de kaçalım şöyle. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Saat gece on iki oldu. Hala üç yüz yirmi kişiyiz. Efsaneyiz ya vallahi. Herkesle gurur duyuyorum ya. Tüm oyuncularımıza resmen gurur duyuyorum. Tarih yazıyoruz, tarih. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Ha bu arada iki saniyenizi ayırıp sol alttaki abone ol butonundan bir abone olalım. Videomuzu da beğenip bir yorum patlatırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.